Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene.
Bize baharı getiren kadın, iyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun, iyi ki bizlerlesin. Ailen ve sevdiklerinle birlikte çok güzel bir yıl geçirmeni diliyorum. İnşallah yaşın, yeni yaşın sana huzur ve mutluluk getirir. Bu arada tımarhane peşinde her yaşında sevgilim.
Ablacığım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Rıza abiyle, sevdiklerinle, tımarhaneyle güzel mutlu senelere, bol rekorlu, bol albümlü bir yıl olsun senin için. Sana olan sevgimi, bağımlılığımı kelimelerle daha iyi ifade edemiyorum. Seni çok seviyorum. Güzel bir sene olsun. Doğum günün kutlu olsun.
yirmi bir Mart ve yirmi bir Mart bizim için özel kılan İrem Derici, iyi ki iyi ki doğdun. Ee, ve gerçekten senin bana kattıklarını, seninle beraber yaşadığım duyguları, seninle yaşadığım anıları gerçekten anlatmak çok zor. Ee, yirmi bir Mart gerçekten geçen sene de olduğu gibi böyle video hazırlandı. Ee, ancak ben yine tarif etmekte çok zorlanıyorum. Seni ne kadar çok sevdiğimi. Ee, tekrar söylüyorum. Ee, Tımarhane her zaman peşinde. Ee, tımarhanede bu kadar az insan olmasının sebebi de belki de seni bırakmayan insanların, e, biz olması sebebidir. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ee, nice mutlu yıllara. Hayatında her zaman iyiye gitmen dileğiyle çok çok öpüyorum.
İrem, bugün senin doğum günün, en mutlu günün. Sana şunları söylemek istiyorum. Sayende kocaman bir aile olduk, genç olduk, deli olduk. En önemlisi dost olduk. Bir sürü insanla yüz göz olduk. Ee, bir olduk, birlik olduk. Ve de şunu hiç unutma, her zaman yanında olduk. Yeni yaşın sana sağlık, mutluluk ve bol neşe getirsin. Nice müzikli yıllara. Tımarhane seninle her yerde peşinde diyorum. Ve de bu da sana hediyem.
Konser yoksa yüzü solgun, tembellikten yoksun. Çalışmadan edemiyor. Gücü kuvveti hep yerinde olsun.
Hiç bitmeyen umudum. Sen bana ilham oldun. Zekasına hayran oldum. Deli kadın iyi ki doğdun. Hiç bitmeyen umudum. Sen bana ilham oldun. Zekasına hayran oldum. E doğum günün kutlu olsun.
Merhaba İrem ablacığım. Seni tanıdığımdan beri üçüncü doğum gününü kutlayacaksın. Zaman çok çabuk geçiyor. İyi ki doğdun, iyi ki senin gibi bir insanı tanımışım. Senin sayende çok güzel insanlarla tanıştım. Doğum günün kutlu olsun. Ailenle, sevdiklerinle nice mutlu senelerin olsun. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun başkan. Sevdiklerinle birlikte, Pike'yle, Rıza abiyle, Tımarhane'yle birlikte nice musmutlu senelere. Seni üzenin saçı başı yansın.
İrem'im, ablam benim. Ankara'ya geldin o günü unutamıyorum. Arkandan İrem diye bağırışım aklımdan çıkmıyor. Seni çok çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle birlikte nice mutlu konserli senelere. Çok özledim seni. Ankara'ya bekliyoruz en kısa zamanda. Kendine iyi bak. Öpüyorum. Hoşça kal.
İyi ki doğdun. Seni gerçekten çok seviyorum. Hayatımın en güzel anlarını yaşattın bana. Mesafelerin engel olmadığını anlattın. Hayatımda gerçekten böyle ablam hissedebildiğim sadece sen varsın. Seni çok seviyorum. Öz ablam oldun. Her zaman yanımda bir dostum, arkadaşım. Hep yanımdaydın. Çok teşekkür ederim. İyi ki doğdun. Her zaman mutlu ol. Seni çok seviyorum.
Sana sözüm olsun, hep yanında, hayatında olmaya. İlkbaharda, Mart ayında doğdun bu güzel günde. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Kalbinin güzelliği yüzünde belirdi. Bir gülüşün bizi mutlu etti. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Söz veriyoruz sana, yürüdüğün yollarda, düşmeden, yorulmadan, durmadan yanında olmaya. Söz veriyoruz sana, yürüdüğün yollarda, düşmeden, yorulmadan, durmadan yanında olmaya. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.